Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun kıymetli takipçilerim. Bugünkü konumuz Felak ve Nas surelerinin muhteşem sırları. İki cihan güneşi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Allah Celle Celaluhu bana benzeri görülmemiş ayetler indirdi buyurdular ve sonuna kadar Felak ve Nas surelerini okudular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ukbe bin Amir radıyallahu anh'e şöyle buyurdular. Ey Ukbe! Şüphesiz ki sen Kur'an-ı Kerim'den Cenab-ı Allah'a Felak suresinden ne daha sevimli ne de onun katında gayeye yani isteklere daha çabuk ulaştırıcı olan hiçbir sure asla okuyamazsın. Yine rivayet edildi ki beş vakit namazdan sonra Felak suresini üç kere okuyan kişi, tekrar ediyorum, beş vakit namazdan sonra Felak suresini yani Kul e'ûzü bi rabbil Felak suresini üç kere okuyan kişi semavi belalardan ve dünyevi kazalardan korunur Allah'ın izniyle. Okumaya devam etmek hasetçilerin hasedini engeller. Okumaya devam eden kimseye Cenab-ı Allahü Teala Hazretleri kolay yoldan rızık nasip eder. İnsanların hasedinden, her türlü şer ve kötülüklerden Cenab-ı Allah o okuyan insanı muhafaza eder. Bir kimse sabah akşam üçer defa İhlas Suresi, Felak ve Nas Suresini okursa, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu o kimseyi cin ve insan şerlerinden korur. Ayrıca bela ve musibetlere karşı da koruma altına alır. Hiçbir kötü kişi ona kötülük yapamaz asla. Son nefesini vermekte olan bir kimseye bu sure okunursa, Felak suresi okunursa ruhu bedenden rahatça ayrılır Allah'ın izniyle. Yatağa girerken okuyan kimse cin ve şeytanların şerrinden kurtulur, vesvesesiz ve korkusuz bir uyku uyur. Sihir ve büyüyü tesirsiz hale getirmek ve şeytandan korunmak için Felak ve Nas sureleri kırk birer defa okunmalıdır kıymetli kardeşlerim. Felak ve Nas sureleri gul söyle emrinden sonra e'ûzü yani sığınırım ile başladığı için bu iki sureyi celileye iki muavviz yani iki sığındırıcı anlamında muavvizeteyn denmiştir.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Muavvizeteyn yani Felak ve Nas sureleri gelinceye kadar cinlerden ve insanların göz değmesinden yani nazarlardan çeşitli dualarla Allah'a sığınırdı. Felak ve Nas sureleri Allah tarafından gönderilince bunlarla Allah'a sığınmaya başladı ve diğer dualarını bıraktı. Kıymetli kardeşlerim, on sure vardır ki on şeyi engeller. Birincisi Fatiha suresi Allah'ın gazabını. İkincisi Yasin suresi kıyamet susuzluğunu. Üçüncüsü Duhan suresi kıyametteki korku ve dehşeti. Dördüncüsü Vakıa suresi fakirliği ve sıkıntıyı. Beşincisi Mülk suresi kabir azabını. Altıncısı Kevser suresi hasımların, düşmanların kin ve intikamlarını. Yedincisi Kafirun suresi küfrü, ölüm anında imansız gitmeyi. Sekizincisi İhlas suresi iki yüzlülük, bozgunculuk ve fitneyi. Dokuzuncusu Felak suresi hasetçilerin hasedini. Onuncusu Nas suresi vesveseyi engeller. Şimdi de sizlerle Seyyid Süleyman el-Hüseyni Hazretlerinin Kenzül Havas kitabından Muavvizeteyn surelerinin havas-ı şerifesini paylaşıyorum. Malumdur ki Muavvizeteyn, Kul e'ûzü bi rabbil felak ve Kul e'ûzü bi rabbin nas sureleridir. Bu mübarek sure-i şeriflerin ulviyeti hakkında şeref sadır olan ehadis-i nebeviye çoktur. Biz havas-ı celilerinden bir nebze bahsedeceğiz inşallah. Birincisi, sabah ve akşam bu iki sureyi celileyi kıraate devam eden kimse, cin, şeytan ve insan şerrinden, sihirden ve isabeti ayndan yani nazardan ve her türlü muzır şeylerden emin ve mahfuz olur Allah'ın izniyle. İkincisi, bir zalim cebbarın nezdine girmeye veyahut ekabir ve ümeradan birinin huzuruna çıkmaya mecbur olan kimse, oda kapısından girerken Kul e'ûzü bi rabbil felak ve Kul e'ûzü bi rabbin nas surelerini okuyarak girerse odaya, orada hiçbir fenalığa maruz kalmaz ve hiçbir fenalıkla, hiçbir kötülükle karşılaşmaz Allah'ın izniyle. Üstelik de onlardan hürmet ve riayet görür, sevgi ve muhabbetle karşılanır. Üçüncüsü, bu iki sure-i şerife bir kağıt üzerine safran ile yazılıp bir muşambaya sarıldıktan sonra küçük çocukların boynuna asılırsa cin tasallutundan, hevam ve haşerattan da korunur.
Dördüncüsü, hakkında sihir yapılmış olan kimseyi o sihrin tesirinden kurtarmak murat olunduğu takdirde kendisi ya da vekil tayin ettiği bir zat gece sabaha karşı abdest alıp da kıbleye karşı diz üzerine oturarak ve sihrin de bozulmasına niyet ederek bu iki sure-i celileyi bin defa okuduktan sonra bir kağıt üzerine besmele ile beraber yazsın. Sonra bir muşambaya sarıp üzerinde taşısın. Biiznillahü Teala mevcut olan ve var olan sihir bozulur ve o kağıt o muşamba üzerinde bulunduğu müddetçe de daha zararlı sihir tesir etmez o insana. Hiçbir fenalıkta isabet etmez. Beşincisi, ruhani marazlardan biriyle illetli olan, marazlı bulunan kimsenin üzerine tam bir itikat ile yedi gün birbiri ardınca yirmi bir defa Muavvizeteyn sureleri okunur ve bir kase içerisinde bu iki sure-i şerife yazılıp üzerine su konularak hastaya içirilirse biiznillahü teala o hasta şifa bulur ve sıhhate kavuşur. Altıncısı, teshir kalp ve celbi muhabbet için, yani kalbi teshir etmek ve kendine bend etmek, kendine çekmek ve muhabbeti, sevgiyi celb etmek, kendine çekmek için Kul e'ûzi bi rabbin nas sure-i şerifesinin havasından istifade edilmek arzusu olunduğu takdirde şu suretle hareket etmek lazım gelir. Hangi gece okunması kararlaştırılmış ise o günün sabahından oruçlu olup akşam zeytin veya hurma ile iftar ettikten ve kuru ekmek ve suda haşlanmış sebze gibi şeyler ile hafif bir yemek yedikten ve yatsı namazını da eda ettikten sonra tenha bir mahalde kıbleye karşı diz üzerine oturur ve bin defa Kul e'ûzü bi rabbin nas sure-i şerifesini okur. Okumaya başlarken de bir defa okuduğun besmele kafi gelir. Her defasında besmele-i şerifeyi tekrar etmeye hacet yoktur. Her yüz defa sure-i şerifeyi okudukça da Ecibü ve tevekkelü eyyuhel vesvasil hannasi bi kalbi fülan ibni fülanetü bil muhabbeti vel meveddeti ve atfu kalbehu ala bihakki hâzihi sureti şerife. Celbi muhabbet arzu olunan, yani muhabbeti celp olunması istenen kimse erkek ise kalbehu ve eğer kadın ise kalbühe denilecektir. Ve sonra yine Besmele-i Şerife ile başlayarak yüz defa daha okumaya devam etmek üzere yüz defa okumayı ikmal edince, bitirince tekrar biraz önce okuduğum Ecibü ile başlayan duayı okumak ve bu suretle her yüz defada bir defa bu azimeti okuyarak bin defa sure-i şerifeyi ikmal etmek lazımdır, bitirmek lazımdır.
Bu şekilde okumak hitam olunca, sona erince biiznillahi teala matlup hasıl olur, maksat ve merama nail olunur Allah'ın izniyle. Yedincisi, bir hacetin tesviyesi elinde olup da inat ederek onu sürüncemede bırakan veyahut o işi halletmekten, o haceti bitirmekten imtina eden kimseyi mecbur etmek için üzerine bir ervah musallat etmek arzu edersen, biraz önce ettiğim tarif üzere hareket ederek her yüz kere okumakta bir defa Ecibü ve tevekkelü eyyuhel vesvasil hannasi ve edhulü ala fulan ibni fulanete fi hâzihil leyleti ve zribuhu bis suyufi vel harabi ve eyqazuhu ve semmû lehu haceti ve arrafuhu bi ismi ve künyeti ve mahalli bi hakkı hâzihi sureti şerifeti demek şartıyla bin defa Kul e'ûze bi rabbin nas Sure-i Şerifesini oku ve bunu üç gece tekrar eyle. Biiznillahü Teala matlup hasıl olur. Sekizincisi, bir düşmanın tedibi, yani düşmanı edeplendirmek ve uslandırmak gayesiyle muvakkaten uykusunu bağlamak murat edersen, istersen biraz önce tarif ettiğim şekilde hareket et ve her yüz defa Sure-i Şerife'yi okuyunca bir kere Ecibü ve tevekkelü eyyuhel vesvasil hannasi bi akti nevmi fulani hatta la yenamu bi hakki hâzihi sureti şerife diyerek bin defa Kul e'ûzi bi rabbin nas Sure-i Şerifesini oku, biiznillahü teala matlup hasıl olacak inşallah.